Merhaba arkadaşlar, ben şimdi bu üstün zekamla Charlie'yi çağıracağım. Hadi bakalım. Gel deneyelim. Charlie, Charlie geldin mi? Charlie, Charlie geldin mi? Şu an şunu düzelteyim bir dakika. Şu an gerçekten biz çağırdığımızda gelmişti geçen sefer. İnşallah bu sefer de gelir. Düzelttim de tam olmadı. Charlie, Charlie geldin mi? Charlie, Charlie burada mısın? Şu an korkuyorum ama ya. Charlie, Charlie burada mısın? Charlie, Charlie. Korkuyorum ya. Şu an videoyu. Şu an gerçekten korkuyorum ama. Neyse tamam. Charlie, Charlie geldin mi? Charlie, Charlie burada mısın? Charlie, Ch- Charlie, Charlie burada mısın? Şunu düzelteyim, olmuyor ya. Biz geçen gün okulda çağırdığımızda çok kötü şeyler oldu bu arada. Harbiden de geldi. Kapı kendiliğinden açıldı falan işte. Neyse tamam benim. Charlie, Charlie geldin mi? Charlie, Charlie. Burada mısın? Charlie, Charlie burada mısın? Charlie, Charlie geldin mi? Sanırım gelmeyecek. Boş uğraştırmak istemiyorum ama neyse devam edelim. <coughs> Charlie, Charlie burada mısın? Charlie, Charlie geldin mi? Charlie, Charlie hey hello burada mısın? Charlie, Charlie geldin mi? Charlie, Charlie geldin mi? Charlie, Charlie burada mısın? Charlie, Charlie, Charlie buradaysan bir işaret ver. Charlie, Charlie buradaysan yes de. Charlie, Charlie burada mısın? Charlie, Charlie burada mısın? Charlie, Charlie buradaysan bir işaret gönder. Charlie, Charlie buradaysan bir işaret gönder. Yok arkadaşlar, biz boşu uğraşmayalım ya. Gelmedi işte, bay bay.